Evet arkadaşlar merhaba. Öncelikle bu S P K'nın e, yasal uyarısını bir okuyalım. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Sadece kendi şahsi fikirlerimdir. Yani benim söylemlerimle bir hisse alıp satmayın. Alır satarsanız da kendi risk oranı size aittir. Bunu öncelikle bilmenizi istiyorum. Çünkü S P K'nın yasal uyarısıdır. Ben sadece kendi şahsi fikirlerimi sizlere beyan ediyorum. Evet arkadaşlar merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun. Hayırlı kazançlarınız, moraliniz bozuk olmasın. Şimdi arkadaşlar bana e, sıkça gelen bu e, sorular var. Sıkça gelen videolarımın altındaki yorumlara küçük de olsa bir yedi sekiz dakikalık bir video çekme gereği duydum. Şimdi bilançosu gelecek. Bugün gelecek, yarın gelecek, bu hafta gelecek, bu ay sonunda gelecek falan gibi hisseleri alalım. Bilançosu iyi gelecekmiş. YouTube'da öyle diyor, Telegram'da böyle diyor gibi hisselerin e, öncelikle o gelecek hisseyi almak istiyorsak onun önce şöyle bir on beş yirmi günlük bir aylık bir grafiğine bakalım. Acaba bu hisse bir hafta on gün on beş günden beri bir yukarı hareket etmiş mi? Yükseliş yapmış mı? Bu gelecek bilançoyu satın almış mı? Borsada özellikle birçok kişi bilir ama yeni girecek ve e, küçük, biz küçük yatırımcıyız zaten biliyoruz. Ben büyük yatırımcı değilim. Asla olmadım, olamam da zaten. Öyle bir bütçem yok. Şimdi küçük yatırımcı sağdan soldan şunlara çok e, duyarak hareket eder. Falan ise işte çok düşmüş, bu hisse şuraya gidecekmiş. iki liradan otuz liraya gitmiş, on beşe düşmüş, ona düşmüş, tekrar otuzu görür. Çünkü bu hisse otuzu görmüş ya, tekrar orayı görecekmiş. Bu tür e, düşünceler, bu tür hareketler size zarar ettirir. Hiçbir zaman birisi bir tepeyi görmüş, tekrar orayı görecek anlamı taşımaz. Hiçbir ise tabanı görmüş, orayı görecek anlamı taşımaz. O tabanın bir tabanı daha olabilir. Aşağının sonsuzdur. Sonsuza kadar gidebilir. Yani sonsuz dediğim, atıyorum otuz liradan kırka düşmüş, şey kırka yükselmiş, otuza gelmiş, bir daha otuzun altına gelmez. Öyle bir şey yok. yirmiye de gelebilir, ona da gelebilir, beşe de ikiye de gelebilir. Bunu iyi bilelim. Onun için alma, bilançosu gelecek hisseyi ben alayım. İşte iki gün sonra bilançosu çok iyi gelecekmiş. Ben bu hisseyi üç beş kar artı üç beş ya yapsa işte yüz bin liralık alsam üç dört bin lira iki üç günde cebime koyayım.
Bu şekilde düşünmeyin. Bu şekilde o tahtayı yapan para baronları da sizi takip ediyor. Borsa kurtlar sofrasıdır. Amatör kişilerin parasını çok alırlar. Sabırsız kişileri orada yolurlar, yolarlar, böyle parasını alırlar. Senin bir hisseyi alıp yukarıya satış yapıyorsun, satış yazıyorsun. Mesela kırka aldım, kırk ikiye satış yazdım. Gelirse gitsin dedim. O hisse gidecekse zaten senin kırk ikini kırk üçünü dinlemez. Ama gitmeyeceksin. Gelir kırk bire, gelir kırka. Gelir kırk buçuğa, gelir kırka. Senin kırk ikiye yazdığını kırktan kırk birden almak için seninle oyun oynar. Hele de sığ tahtaysa, yani yan tahtaysa, sipek hisseyse. Almış olduğunuz hisseyi hemen satış yazmayın kısa vadeyse. Bir izleyin. Eğer o hisseye güvenmiyorsan, adı üstünde sipekse zaten, o hisseyi almayın bence. Daha iyi, kafan rahat eder. Almadığın zaman kârdasın zaten, çünkü zararın yok. Şimdi yeni e, portföyümüzde oluşturmak istersek eğer buradan şu anda bilançolar gelecekse, önce ben e, bilançoların gelmesini beklerim. Bir bilançolar gelsin derim. Sabır. Ya bilançosu gelecekmiş, bu çok gidecek öyle diyorlar. Diyorlarla borsa olmaz. Borsada oyun oynanmaz. Borsada yatırım yapılır. Şimdi enerji hep söyledim, hep de söylüyorum. İki gün önce, iki üç gün önce videolar çektim. Enerji hisseleri çok yükseldi, dalgalanmalar olabilir dedim iki gün önce. Ve dün iki gün önce, yani e, bugün ne? Çarşamba, pazartesi ve salı günü dalgalanmayı gördük. Taban olanlar oldu, tekrar toparladı. Ne dedim? Arkadaşlar dalgalanmalar ve sert düşüşler olursa azar azar kademeli olarak toplanabilir. Oldu mu? Oldu. Dip yaptılar, düştüler, azar azar. Fazla değil, bir dip daha yapabilir. Azar azar. Ama enerji hisselerinin bir hikayesi var. Bu bir gerçek. Önümüz kış. Avrupa'nın enerji krizi var. Birçok enerji yatırımları var. Türkiye'de Rusya Türkiye ile enerji işbirliği yapıyor ve enerji hisselerinin daha hala yönlerinin yukarı olduğu gözüküyor. Bu kesin. Ama dalgalanmalarda stres yapmayacaksan, sıkıntıya düşmeyeceksen sert düşüşler hala olacaktır. Kademeli kademeli azar azar üç beş tanesine yayaraktan alacağız. Hemen atıyorum bir hisse taban oldu, benim otuz bin liram var, otuz bin lira alayım. Yanlış. otuz bin liram var, o hisse taban mı oldu? beş liralık alırım. Öbür hisse taban oldu, beş liralık alırım. Yeter. İki tane enerji hissesi yeter. Sonra bakarım. Hikayesi olan, Büyüyen, böyle beni strese sokmayacak, bor-, borsa endeksi çıkmış, inmiş, aşağı düşmüş, yukarı çıkmış. O hisse sağlamsa onu hiç ilgilendirmez. Onun bir beklentisi ve hikayesi varsa endeksle alakası yoktur. Tabii ki geri çekilmeler olabilir ama ufak bir endeksin toparlamasında nasıl hızlı gittiğini sizler de görürsünüz. Holdingler, ulaşım sektörü, enerji, perakende gıda ve gıda sektörü. Bunlardan mutlaka ikişer tane portföyümüzde olmalı. Seçime kadar, seçime kadar, seçime bir, bir buçuk ay kalana kadar bu hisseleri portföyümüzde tutacağız. Seçime bir, bir buçuk ay kalıp seçim takvimi belli olduktan sonra endekste ve borsada dalgalanmalar olacaktır. Sert yükselişler satış, sert düşüşler azar azar alış günleri çok gelecektir. O yüzden seçime yakın bir zamana kadar paranızı bitirmeyin de o zamanlar çok videolarım olacak. Takip edenler bilir, daha önce çok videolar çektim, mükemmel para kazandılar. Sabah dip, öğleden sonra tavan olan çok hisseler olacak. Bunları kaçırmayın. Paranızı bitirmeyin. Yatırımcı olun seçime bir, bir buçuk ay kalana kadar. Alsatlardan biraz uzak duralım. Özellikle bunun yarın iki gün önce işte iki gün sonra bilançosu gelecek. Ben bu hisseyi alayım yüzde üç yapsa hemen satar karım. Bunlardan uzak durun. Eğer bilançosu gelecekse hissenin grafiğine bakıp eğer yükselmemişse, çünkü on on beş günden beri o hisse yükseliyor. Bilançosu gelecek, bilançosunu satın almış, zaten yükselmiş. Bilançosu gelince düşer. Bu kadar basit. Ama istisnalar da olur. on tane hissenin bilançosu mu gelecek? sekiz tanesi düşer, iki tanesi gider. Onu da nereden bilelim, biz müneccim miyiz? Onun için eğer nakitteysem bilançolar bir gelsin, iki üç gün bir geçsin, ya ölmeyiz, biraz bekleyelim. İşte bir hafta sonra hepsi geliyor ya. Bir haftası kaldı hepsinin, bir hafta on gün. Bir on gün bekle. Bilançolar gelsin, ortalık bir düzelsin, yeni hikayeler çıksın, o hisseler bir durulsun, ondan sonra alıma geçelim. Acele etmeyelim. Peki hissedeyim ben. Hissedeyim ve kısa vadeciyim, ne yapayım diye düşünenler için ne yapalım? Eğer ben kısa vadeciysem, zaten ben borsada kısa vadeyi önermiyorum. Paramızı diyorum üçe bölelim. Kısa vade, orta vade ve uzun vade olarak üç parçaya bölelim. Paramızı uzun vade sağlam, güçlü, temettü veren bile büyüyen mükemmel hisseler alıp koyduk. Orta vadede ona yakın hisseleri aldık, koyduk. Orta vadedeki hedefimiz neydi? Bir hisseden bir yıllık hedefimiz minimum orta vadede bir yıl. yüzde elli, altmış, seksen yaptı. Biz o hisseyi verdik. Ucuz kalana girdik. Bu orta vade. Kısa vade.
Kısa vadeli eğer elimizde hisselerimiz var ise ve mükemmel karda isem ben bilançoyu beklemem. Bugün yarın endekste sert yükselişler olursa en azından yüzde seksenini veririm. Kısa vadelerde. Orta ve uzun vadelerde hiç dokunmam. Endeksimizin yönü hala yukarı. dört bin iki yüz, dört bin yüz elli, dört bin iki yüz lira bir gelsin. Şu anda dört binde direnç var endekste. dört bin direnci aşılır ise bir dört bin yüz elli, dört bin iki yüzü dener. Ve dört bini destek yapmaya çalışır. Ondan sonraki stratejimiz dört binin altındaki kapanışta stoptur. Çünkü dört bin yüz, dört bin iki yüz oralara geldikten sonra birkaç gün dört binin üzerinde kalırsa dört bin destek, dört bin kırılırsa bu defa sert satışlar olacak ve sert satışları hızlandırır. Birçok hissede satışlar olabilir kısa vade düşünenler için. Buna çok dikkat edin. Onun için e, en çok bu videoyu şu, şunun yüzüne çektim arkadaşlar. E, bilançosu gelecekse ben bunu bugün almam. Daha önceden almışımdır. Bugün alıp yarın satacaksam sıkıntı ve stres olabilir. Çünkü bakarsın bilançosu üç katı gelmiş, hissede geri çekilme var. Bunlar normaldir. Bu şekilde normaldir. Anormal bir durum yok. Çünkü hisse iki liradan beş liraya gitmiş. Sen beş liradan almışsın, beş buçuğa satayım yüzde on bilançosu iyi gelecek diye. Ya iki liradan beş liraya yüzde yüz elli gitmiş. O geri dört liraya üç buçuk liraya gelirse alırım. Bunu bu şekilde yapın. Bilançosu yarın bir gün gelecek hisselerden biraz uzak duralım. Varsa bekle. Ama e, kısa vadeysen yüzde elli altmışını sat. O ayrı bir olay. Şimdi bunları söyledikten sonra arkadaşlar e, ben bu kanalımı bir, bir buçuk yıl kadar önce kurdum. Yaklaşık yirmi beş abonem olursa yeter diyordum, yirmi beş bin ki yirmi beş bine Allah'a çok şükür açtık. Çok kesime yararlı olduğumu düşünüyorum. Çünkü videolarım altına gelen yorumlar gerçekten çok güzel. Eleştiriler de olabilir, onlara hiç sözüm yok. Ama e, birçok kesime yararlı olduğumu, özellikle spek hisselerden kurtulup sağlam hisselere yönlendiğini benim videolarım sayesinde bu söyleyenler var. Bu da beni mutlu ediyor. Arkadaşlar neyi bellisiz, nasıl Bitcoin, e, coinlerde adını şanını bilmediğini alıyorsun, ne olduğu bellisiz. Aynı burada da e, zarar etmiş bir firma gözaltı pazarında spek hisse, sığ tahta o tür hisselerden uzak durup BIST otuz, elli ve yüz hisselerinde kalırsak, özellikle BIST otuz elli hiçbir zaman zarar etmeyiz. Endeks çıkmış kalkmış, o beni ilgilendirmez. Ya endeks düşmüş. Bugün bir şey oldu, endeks düştü. Ya ne oldu? İşte bir e, bakan değişti, endeks düştü. Hisse patır patır düşüyor. Ya arkadaş endeks düştü de fabrika batmadı ki. Fabrika iflas etmedi ki. Yanmadı, kül olmadı. Fabrika yerinde duruyor ve çalışmaya devam ediyor. Bu şekilde sağlam hisseyi alırsan korkma. Endeksi satın alma, hisseyi satın al, şirketi satın al.
Bu şekilde diyorum. Tamam arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Oradaki ele bir dokunup abone olursanız beni mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bana çok ulaşmak isteyenler var. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben hisselerinize bakmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Ama şu hisseyi şuradan alalım, on katına gidecek. Bana tüyo ver falan, öyle bir şey yok. Hiçbir zaman bir hisse beş katına on katına gidecek hisseyi hiç kimse kimseye söylemez. Söyleyene de inanmayın. Tamam arkadaşlar. Ama beklentisi olan hissedir. İyi gider, ona bir şey diyemem ama bu hisse on katına, bu hisse yirmi katına gidecekmiş falan da filan inanmayın. Paranızı kaptırmayın. Para kolay kazanılmıyor. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.